Burada ne yapıyorsun? Buraya çabuk. Buraya. Gel bakayım buraya. Tost bitmiş. Burada. Bu buradaydı. Bunu gitmişsin buraya koymuşsun. Salatalık bitmiş. Süt bitmemiş. Yumurta bitmemiş. Neden? Anneciğim.
Anne sen içir.
Efe hadi yumurtanı bitirelim artık. Yumurta çok önemlidir anneciğim. Isır bakalım. Su niye içiyorsun?
Daha çabuk yutabiliyorum.
Ama daha çabuk yutmaya ihtiyacımız yok ki. Yumurtamızı güzel güzel yiyebiliriz.
Hemen, hemen bitmesini istiyorum.
Tamam peki. Bak kardeşin de oradan çırpınıyor.
O zaman sana parti zamanı.
Efe yumurta saati. Parti zamanı yok. Buraya gel.
Bu iş bence hiç bitmeyecek.
Yumurtan bitecek. Hızlı hızlı. Aferin. Bitti mi? Bir ısırık daha. Bakalım az az kaldı. Hadi bakalım. Devam. Bak bak Emir çok sinirlendi. Sen de mi yemek istiyorsun annem? Aminik sen de ısır bakalım. Aa, Emir de tattı abisinin yumurtasını.
Duramaz sanki.
Sevdin mi Emir?
Burada da bir tane yumurta verelim.
Birazcık da ısırsın.
Hepsini o yesin. Ben yemeyeceğim.
Emir ısırdı. Efe nereye gidiyorsun? Efe buraya gel. Bu yumurta bitecek Efe. Buraya gel dedim. Kaçmak yok. Nereye saklandın? Efe. Anneciğim ay, korkuttun beni. Hadi artık ağzındaki bitti mi? Efe. İç bakalım suyunu. Efe o suyu içiyorsun ama bu sütü kim içecek Efe?
Benim bir fikrim var.
Emir mi içecek?
Zaten süt normalde de içiyordu.
Hayır, bitti mi ağzındaki? Hadi artık. Hadi anneciğim. Çok ama bekliyorsun. Böyle yenilmez.
No.
Hadi bakalım. Aferin. Baksana ne güzel sarı sarı, beyaz beyaz. Çok güzel renkleri var.
Isırdım işte, gördün mü?
Bir şey olmaz. Hadi hızlıya bakayım. Hadi anneciğim. Sen de yiyecek misin annem? Ay Emir de yemek istedi. Emir de tatlı yumurta.
Şimdi çupucuk.
Ay bitirdin mi? Ne oldu? Efe kaçmak yok yumurtadan. Buraya geliyorsun hemen. Hemen. 3 2.
Tamam tamam tamam.
Aferin Efe'ye. Aferin Efe'ye. Efe ile Emir yumurtaları yiyecek yiyecek sonra nasıl güçleneceksin göster bakayım Efe.
Yumurta. Ya.
Oo, sanki şu an güçlü değilsin de elin birazcık kırılmalar yaşadı ha? <laughs> Ama yumurta yiyince bir bakayım kaslarına nasıl olacak kasların? Şu an çok güçsüzsün evet. Ama yumurta yedikten sonra nasıl olacak anneciğim göster bir. O yüzden çocuklar ne yapmalı Efe? Yumurtalarını bitirmeli. Hadi sen de bitir bakalım. Bitti mi?
Allah dökülecek dökülecek Efe. Aa, aa! Hepsi döküldü. <laughs> Onları da yeriz. Son lokma. Efe bu son lokmayı bir defa da yemen gerekiyor biliyorsun değil mi? Hadi bakalım onu çabuk bitir.
Göster bakayım lokmayı.
Bak.
Tamam. Hayır değil.
Evet hadi. Hadi artık suyunu iç anneciğim.
Lütfen ama.
Bitir artık bunu. Sen de bağırma. Sen de mi yemek istiyorsun? Gel sana da verelim.
Sen de küçük küçük dedi.
Hı? Emir. Çok yemek yok Emir. Bu abinin, sen sabah yumurtanı yedin. Hadi Efe artık. Son lokmayı bekliyorum. Hadi. Ondan sonra ne yapman gereken bir şey daha var Efe, biliyorsun değil mi?
Süt içmemiş.
Sütünü içmek. Aç ağzını. Aç ağzını Efe. Aa Efe aç ağzını. Aa Efe. Aa Efe hepsini yemeliydin anneciğim. Neden yemedin? Çabuk ye bakayım onu.
Bakayım onun büyüklüğüne, tamam. Şurayı da emir yedim bitti.
Hadi dedim sana. Çabuk ye yumurtanı.
Lokma lokmayı bölsen ben yerim.
Hayır.
Kendim yerim lokma lokma.
Hayır. Hayır. Hadi çabuk bitir onu. Hadi Efe. Ne?
Ben alabilir miyim?
Hayır anneciğim. Bitti. İşte bu kadar. Bitirebildin. Bak gördün mü, güçlendin. Spider gibi duvara çıkıyorsun Efe, gördün mü? Hadi bitir artık onu da sütünü içtiğini göreceğim. Tabağa götüreceğim.
Evet.
Nereye gidiyorsun? Pipete gerek yok.
Var var, onu daha güzel istiyorum.
Koş o zaman. Nerede kaldın? Aferin, hadi bakalım. Pipeti koydun. Hadi bakalım iç o zaman. Anneciğim o zaman sütü içsene, suyunu niye içiyorsun Efe? Ama onu sütle de içebilirsin. Efe. Bitti mi ağzın bakayım? Ağzındakileri gösterme, çok ayıp. Şimdi sütünü iç bakalım. Evet. Bakalım kaça kadar sayacağım bitecek. 10, 9,
İstemiyorum ben anne, yarışmak istemiyorum.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yaşasın! Efe kazandı. Efe iyi misin? <laughs> Hadi şimdi Efe bir şey diyeceğim bak annem. Yumurtanı yedin, sütünü içtin. Hadi bir gücünü göstersene kardeşlere. Hadi göster bakalım. Onlar da kahvaltılı.
Ya!
Oo, Efe çok güçlendi.
Ya!
Efe, o zaman ne diyorsun? Küçük kardeşlerine ne diyorsun anneciğim?
Herkes yumurtaların sütünü içsin, salatalıklarını, tostunu yesin.
O zaman ne olacak hepsi? Güçlenecekler.
İyileşecek mi Emir? Ameliyat başarılı geçecek mi?
Evet, iyileşecek. Bakın solucanı çıkartıyorum.
Çok büyükmüş gerçekten. Daha da mı uzuyor böyle? Doktor amca seni kurtaracak anneciğim, merak etme. Efe anneciğim, meyvelerini getirdim. Neredesin? Ha? Emir abi nerede? Aa, yıkamayı unuttum. Emir bunlar burada dursun, yıkamayı unuttum, tamam mı? Sen dokunma anneciğim bunlara. Ben abiyi bulayım. Nerede ya? Burada herhalde. Efe? Anneciğim, oturma odasına koydum. Sen ne yapıyorsun? Aa, çilekli süt mü içiyorsun Efe? Efe toz diyorsun. Oyuncağının ne işi var burada?
Oyun oynuyor.
<laughs> Efe meyveni koydum. Koş sen içeriye, meyveni al. Yıkamadım. Emir almasın anneciğim. Koş koş koş, yıkayalım onları.
Aa, anne koş. Emir meyveleri yiyor.
Eyvahlar olsun. Aldı mı ağzına? Emir anneciğim mikrop kaparsın. Hayır. Ay Efe var ya, inşallah mikrop kapmaz. Bunlar daha yıkanmadı oğlum. Hayır Emir. Hayır anneciğim, bunları yıkayacağım öyle. Bekleyin, İnşallah hasta olmaz.
Kardeşim ateşi mi var? Ne oldu? Anneme sesleneyim. Anne, anne. Anne, anne.
Efendim Efe.
Emir'in ateşi var galiba biraz.
Aa, anneciğim ya mikroplu şeyleri yedi. Ay evet var gibi. Ben dur doktoru arayayım gidip.
1, 2, 3, 4, 5.
İyi günler doktor bey. Emir biraz hastalandı da. Acaba gelebilir misiniz? Evet. Evet tamam, bekliyoruz. Kolay gelsin. İyi misin anneciğim? Şimdi doktor amca gelecek. Aa bak kapı çaldı. Hoş geldiniz doktor bey. Buyurun.
Ateşi mi var biraz?
Evet biraz ateşi var. Bakın bakalım. Aa çantanız mı bu? Bakın doktor bey.
Emir. Ne? Oo, bunun çok ateşi var. Hemen ameliyata almamız lazım.
<gasps> Tamam doktor bey, ameliyat nerede? Burada mı yapacaksınız? Eyvah eyvah anneciğim, korkma tamam mı?
Bir örtü çekmemiz lazım buraya.
Tamam, ben hemen getireyim doktor bey. Doktor bey korkmasın Emir böyle.
Korkmaz, siz merak etmeyin.
Emir iyi misin anneciğim?
Oo, bitti.
Efendim doktor bey?
Bitmeyen solucan çıktı.
Nasıl bakayım?
Emir efendim.
O da ne öyle? Ay çok kötü. İyileşti mi peki şu anda? Ameliyat bitti mi?
Bir bakalım bitti. Kalbine bakalım.
Tamam bakalım. Şu an ameliyat bittiyse ben de arka kısımdan ben de izleyebilir miyim şu an Emir'i?
Tabii ki, tabii ki.
Artık kaldıralım mı şu örtüyü? İyi misin anneciğim? Doktor amca seni şimdi kontrol ediyor, tamam mı Emir?
Nefes alıp ver.
Bakalım.
Bunun midesinde mikrop var.
Evet, ilaç verin bence onun için siz. Doktor bey ilacı pek sevmiyor. Artık ameliyat bitti, bence siz de onu çıkarın. Rahat edin en azından.
Bitti. Bir şey yok artık.
İyileşti mi artık?
Sadece antibiyotik yapın. Geçti bitti.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Kolay gelsin doktor bey. Artık iyileştin anneciğim. Aferin sana. Bir daha da öyle sakın pis pis meyveler yıkanmadan yemek yok, tamam mı? Anlaştık mı?